Arkadaşlar bugün sizinle birlikte polisten kaçacağız. Şimdi gidelim algılayıp kalamazsın biraz. Ayak az verici. Arkadaşlar oyuna ilk başlayanlar için bir taktik göstereceğim. Şunu gösterdik zaten. Ama bunu öğrenenler şimdi göstereceğim ve bir like'ınızı alırım gene. Baksın. Bu üsttekine basınca değişiyor. Gördünüz mü? Depo patlayacak. O kadar ayağa gaz verdim ki. Kaçta gidiyorum? Arkadaşlar 200'ü geçeyim mi? Geçersem 1 milyon abone olacağız. Geçemem ki. Geçelim ya. Memo nerede Memo? Memo! Ananı Memo geliyor. Memo geliyor. Vallahi da Memo geliyor. Memo sana demedim Memo. Sana demedim Memo, kaç Memo. Memo sen işte. Memo. Bekle sen Memo. Memo bekle. Memo sen ananı ağlatacağım Memo. Şimdi gene karşıma çıktı da. Memo işte geliyor Memo. Ondan tabela uçtu. Arkadaşlar 100'ü geçersem bir abonenizi alırım. Geçiyorum. Geçtim. 103, 104, 105. Yes, geçtim. Şimdi de 150'yi geçeceğim. Gene bir abonenizi alayım. 150'yi geçersem. Arkadaşlar polis var. Memo gene mi sen Memo? İşte Memo. Arkadaşlar Memo geliyor. Emo. Emo yardım et. Emo. Emo.
Yüzü geçeceğim bu sefer, gemi geçtim. Polisten kaçarsam bir like'ınızı alırım. Güzelliği geçiyor sanki yani 110, 111. O Memo, Memo gider misin Memo? Memo siktim Memo. Memo gelme Memo. Memo mal mısın? Bak Memo, tabelaya çarpıyorum senin yüzünden. Memo siktir.